Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu destekleriyle ilgili bilgilendirme toplantısına hoş geldiniz. Tarım ve Kırsal Kalkınma Destekleme Kurumu Ordu İl Koordinatörü Sayın Berkay Çelik ve Proje Birim Amiri Sayın Selahattin Kaya aramızda.
İsmim Berkay Çelik. Yaklaşık 3 yıldır Ordu'da il koordinatörü olarak görev yapıyorum. Bugün buraya geldiğiniz, katılım gösterdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. En baştan şunu söylemem lazım. Bugün burada biz bir çağrının tanıtımı için bir araya gelmedik. Henüz çünkü bir çağrıya çıkmadık ama önümüzdeki günlerde çıkacağız. Biz bu tarz toplantıları, evet bu biraz daha geniş katılımlı sayılabilir. Ama biz buna benzer toplantılarımızı daha küçük ölçekli hemen hemen her gün zaten çeşitli yerlerde yapıyoruz. Biz daha böyle hedef odaklı çalışmayı arzu ediyoruz. Daha yatırımcıyla birebir temasta bulunmayı istiyoruz. Çünkü doğru yatırımcıyı, gerçek yatırımcıyı ancak o şekilde tespit etmemiz mümkün. Burada da sağ olsun Sayın Başkanım, Genel Sekreterim, Cem Bey'in özellikle çok ciddi katkıları oluyor. Biz burada zaten bir süredir bu tarz çalışmaları yapıyoruz. Kendileriyle beraber çeşitli işletmelerimizi, yatırımcılarımızı, iş yeri sahiplerimizi ziyaret ediyoruz, esnafları geziyoruz. Aşağı yukarı 1-1,5 yıldır zannediyorum bu tanıtım faaliyetleri kapsamında bu ziyaretlerimizi yapıyoruz. Bugün de epeydir zaten planladığımız bir toplantıydı bu. Bir takım işte programlarımız uyuşmadı, denk gelemedik. Ancak şimdiye fırsat oldu. Bugün burada size kurumumuzun desteklemiş olduğu yatırımlarla ilgili, faaliyetlerimizle ilgili çok böyle sizi yormadan, bunaltmadan, çok sayılara boğmadan özet bir bilgi verip arkasından da önümüzdeki süreçte yakın zamanda, orta vadede çıkacağımız yeni proje çağrıları ile ilgili hangi destekleri verdiğimizi, sizin özellikle bizlerden ne talep edeceğinizi, ne istediğinizi, sizin neye ihtiyacınız olduğunu bilmek bizim için şu anlamda çok önemli. Çünkü biz çağrıya çıktıktan sonra buraya gelip bu toplantıyı yapsaydık bunun bir anlamı kalmayacaktı. Aceleye gelecekti, yetişmeyecekti. Birçok yatırım konuşulup sadece orada kalacaktı ama biz süreci biraz daha başından alıp adım adım sağlam bir şekilde yürütme taraftarıyız. Her zaman çalışma anlayışımız da bu. O yüzden Selahattin Bey birazdan size teknik konulara birazcık değinerek konuyu biraz daha detaylandıracak. Sorularınızı, bizden beklentilerinizi, taleplerinizi lütfen paylaşın.
Sadece makine ekipman alımı ile ilgili, hayvancılıkla ilgili, işleme sektörüyle ilgili, sadece makine ekipman alımı ile ilgili projesi olan kişiler bizlere başvuruda bulundukları takdirde hibe desteklerinden yararlanabilecekler. Şimdi biz kurum olarak hangi sektörlere hibe desteği veriyoruz?
Şu an sunumda gördüğünüz 101 dediğimiz hayvancılık sektöründe süt üreten, kırmızı et üreten, kanat eti üreten, yumurta üreten tarımsal işletmelere destek veriyoruz. Yani bunlar ahır, ağıl ve modern kümes projeleri. Buradaki hibe oranları %60 ile %80 arasında değişiyor. Onu da şöyle şurada gösterelim. Tarımsal işletmelerle ilgili tüzel kişilerde gerçek kişiler %60, üretici örgütü olarak bize başvuruda bulunuyorsanız %70, artı bu yatırım dağlık alandaysa artı %5 daha fazla hibe alabiliyorsunuz. Ve gerçek kişi ve üretici örgütlerinde yetkili kişiniz 40 yaş altındaysa %5 de oradan alıyorsunuz. Dolayısıyla %60 ile %80 arasında değişiyor bu hayvancılıkla ilgili. Tabii yapım işlerine, makine ekipman alımına, danışmanlık giderlerine destek veriyoruz ama bu çağrı ilanında sadece makine ekipman alımına destek vereceğimizi söyledik. Kırmızı ette de kapasiteler sığır projesinde mesela 30 ile 250 baş arasında olması gerekiyor.
Bu makine parkları derken bu çiftçiye yönelik küçük çaplı makineler olabilir mi? Yoksa bunlar yine girişimcinin büyük işletmelerin makineleri mi? Yani bir ayrım var mı arada?
Şimdi önümüzdeki günlerde bir çağrı ilanına çıkacağımızı söylemiştik biliyorsunuz. 101 hayvancılık ve 103 işlemeden başvurular alacağız. Şimdi bizim bir de 302 dediğimiz bir tedbirimiz var. O tedbirdeki yatırımlar kırsal alandaki yatırımlara destek veriyoruz. Orada bitkisel üretim var, arıcılık var, kırsal turizm var, konaklama, yeme içme, makine park var, kültür balıkçılığı var, yenilenebilir enerji yatırımları var. Bununla ilgili yatırımları 302 tedbirinden destekliyoruz. Fakat bu çağrı ilanında o olmayacak. Buradaki makine parkı dediğimiz üretici örgütleri, yani kooperatifler, çiftçilerin kullanmasına yönelik makine ekipmanları bizden alıyorlar. Bunu çiftçilere kiralama hizmeti sunaraktan bu işlemi yürütüyorlar. Bu tarz yatırımlara destek veriyoruz.
Senin dosyanda şu evrak eksik, şu fotokopiyi eksik koymuşsun.
Tabii. Tabii.
Böyle olmaz, şunu da koy da getir.
Tabii.
Ya da şu maddeyi tam açıklayıcı yazamamışsın kardeşim. Ya da şurada benim istediğim manayı verememişsin deyip böyle karşıda duracak bir adam var mı? Yani şey, varsa tamam.
Var. Bizim birimimiz var. Ben projeye başvuru yönetim birim amiriyim. Bizim birimimiz bakıyor bu dediğiniz şeyi. Bununla ilgili Selahattin Kaya benim ismimi söyleyerekten ben size yardımcı olacağım arkadaşlarım vasıtasıyla. Bu konuda eksik belgelerle ilgili hemen bir eksik belge var, bu projeyi reddediyoruz gibi bir bakış açımız yok zaten bizim. Prosedürlerimize göre belge eksikse belli bir süre verilir. O süre içerisinde o belgeler